Arkadaşlar herkese selamlar. YÖK Başkanı'nın geçen gün bir açıklaması oldu. Bu açıklamaya göre yapay zeka ile ilgili bazı şeyler yapacaklarını söylediler. Peki ne yapabilir? Benim öngörüm şu, şu anda hala hazırda bilimsel dergiler ne yapıyorsa YÖK de onu yapacak. Tabii çok geç kalmış durumda. Keşke bunu daha önce yapsaydı. İnsanların kafalarında hep soru işareti vardı. Ama ben en baştan beri dediğim gibi yapay zekayı bizim kullanmamız lazım. Bunu kısıtlamak matbaanın icadıyla matbaayı kullanmamak gibi olacaktı. Ee, umarım YÖK bu hatayı yapmaz ve kısıtlamaları da düzgün yapar. Ama benim öngörüm şu, nasıl şu anda dergilerde yapay zeka kullanabiliyorsunuz dil düzeltmeleri için ve, ve bunu derginin teşekkür kısmında, yani makalenizin teşekkür kısmında yaz-, yazıyorsunuz ve olay bitiyor. Aynen öyle de tezlerde de öyle olacak. Yani hangi bölümü niçin kullandıysan bunu yazdıktan sonra aslında hiçbir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Ben bunu öngörüyorum. Ha tabii ki bazı sınırlar olacaktır. Çünkü neden? Yapay zeka ile her şeyi de yapamazsınız. Örneğin bir şekil yaptınız diyelim. O şekli tak diye koydunuz. Atıfta bile bulunmadınız. Yapay zeka ile yaptınız. Bunu yapamazsınız yani. En azından onu yapay zeka ile yaptığınızı belirtmeniz gerekiyor. Bunu belirttikten sonra bence hiçbir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.